Herkese iyi akşamlar. Yine bu akşam bir entelektüel yolculukta bilgiyle daha karşınızdayım. Bugün 51. haftanın ilk günü, pazartesi gününün konusundayız. Bugün aslında farklı bir şey denemek istiyorum. Yani bir böyle ünlülerden birini acaba davet edebiliyor muyuz? Canlı yayınımıza katılsa. Yapamıyoruz sanırım öyle bir şeye. Sadece kendi takipçilerimden canlı yayına davet edebiliyorum. Evet. Neyse. Bakalım bunun bir yolu varsa araştıracağız. Bakalım. Yani bugün arkadaşlarımdan bir tanesi daha hareketli, daha hızlı okumam gerektiğini söyledi. Daha enerjik okumam gerektiğini söyledi. Aynı arkadaş biraz daha erken yapmamı söyledi. O yüzden bugün erken yaptım. Erken başlıyorum. Son dönemde ırkçılıkla ilgili çok fazla şey konuşuldu. O Başakşehir'den Pierre Webo'ya yapılan o ırkçı söylemden sonra tesadüfen bugün de yine bir ırkçılıkla ilgili bir konu var. Brown Milli Eğitim Bakanlığı davası. 1954'te Brown Milli Eğitim Bakanlığı davasının Amerika Birleşik Devletleri Yargıtay Esas Kararı, Amerikan devlet okullarında ırk ayrımcılığını sona erdirdi ve Afro-Amerikanlar için tam yasal hakları oluşturan Medeni Haklar Hareketi'nin ateşlenmesine yardım etti. Tarihçiler, Topeka, Kansas ve diğer çeşitli şehirlerdeki okul sisteminin karıştığı davayı mahkeme tarafından ele alınan en önemli kararlar arasında olması itibariyle dikkate alırlar. İlginç. Brown kararından önce Amerika Birleşik Devletleri'nin güneyinde ve diğer parçalarında yaşayan siyahi Amerikalıların beyazlarla tam eşitliği inkar edilir durumdaydı. Sadece siyahi çocuklar ayrı okullara devam etmiyor, aynı zamanda otobüslerin arka sıralarına oturmaları, farklı lokantalarda yemeleri ve hatta ayrı lavaboları kullanmaları da bekleniyordu. Ha, bu gerçekten Amerikan filmlerinde de eskiyi anlatan Amerikan filmlerinde de çok sıkça gördüğümüz bir şey aslında. Yani renkli ve beyaz ayrımı sanki sadece beyazlar yaşama hakkına sahipmiş gibi bir algı varmış zamanında Amerika'da. Zamanla kırılmış. Tabii bunun da şeylerinden bir tanesi, kırılma noktalarından bir tanesi de anladığım kadarıyla bu Brown Milli Eğitim Bakanlığı davası.
Bu resmi ayrımcılık sistemi Jim Crow olarak bilinirdi. Yargıtay 1896'da Plessy Ferguson'a karşı davasında ayrımcılığı desteklemişti. O kararda mahkeme, siyahiler için tesisler olduğu sürece somut olarak aşağı olmadıklarına karar vermişti. Sonrasında ayrımcılık anayasa kapsamında meşrulaştırıldı. Evet, gerçekten insan haklarına çok aykırı bir durum. Ancak Brown davasındaki davacılar ayrı yerlerin esastan eşitsiz olduğunu savundular. Mahkeme, Plessy davasındaki kendi 1896 kararını oy birliğiyle bozarak siyahi ailelerin tarafında yer aldı. Dönüm noktası sayılabilecek görüşü kaleme alan başhakim Earl Warren, kamu eğitimi alanında ayrı ama eşit doktrinin yeri yoktur diye noktayı koydu. Güneydeki devlet okullarını birleşmeye zorlayan karar birçok beyazdan gelen sert bir direnişle karşılaştı. Yani tabii siyahlar eşit hakka sahip olunca beyazlar siyahlar bizle nasıl bu haklara sahip olurlar diye karşı gelmişler. 1957'de Başkan Dwight D. Eisenhower, Little Rock'taki beyazların lisesine devam eden ilk 9 siyahi öğrenciyi korumak için Arkansas'a Amerika Birleşik Devletleri ordusunu göndermek zorunda kaldı. Ancak karar aynı zamanda yeni oluşmaya başlayan Medeni Haklar Hareketi için mevcut olan desteği de canlandırdı. Brown'dan sonra Rosa Parks ve Martin Luther King gibi Afro-Amerikalı medeni haklar liderleri güneyde geriye kalan Jim Crow yasalarını devirmek için başarılı şekilde kampanyalar düzenlediler. Medeni Haklar Hareketi 1964'te Medeni Haklar Yasası ve güneydeki siyahilere oy verme hakkını kuşaklar boyu engellemek için kullanılmış uygulamaları yasaya aykırı kılan ve siyahilere karşı iş ayrımcılığını yasaklayan Başkan Lyndon Johnson tarafından imzalanan federal yasama 1965'te Seçme ve Seçilme Hakları Yasası başlığı altında toparlandı diyor. Bazı ek bilgilere de burada yer vermiş. Brown davasını savunan avukat 1967'de ilk Afro-Amerikan Yargıtay hakimi olmak için yola devam eden Thurgood Marshall'dı. Dava adını 1951'de Topeka okul sistemini 8 yaşındaki kızının onlar için ayrılmış bir ilkokula devam etmeye zorlaması yüzünden dava eden 13 siyahi aileden biri olan Oliver Brown'dan alır. O okul, Monroe Okulu, sonunda 1975'te kapandı ve Başkan George H. W. Bush tarafından 1992'de ulusal tarih alanı olarak ilan edildi. Başkan Harry Truman 1948'de ayrımcılığa karşı olan ilk federal girişimlerden birinde Güneyli Demokrat arkadaşlarından birçoğunun yoğun muhalefetine rağmen ABD ordusunu bütünleştirdi.
Evet, çok ilginç. Yani insanlar karşıdaki insanları derisinin rengine, düşüncesine, mezhebine, cinsiyetine göre ayırıyorlar. Yani bana çok ilginç geliyor. Yani onun da senden bir farkı yok. Yani aynı havayı soluyan insan, aynı yemeği yiyen insan, aynı suyu içen insan. Tek fark sadece renk. Yani bu kesinlikle ırkçılığa karşı durmamız gerekiyor. Yani son dönemde o dediğim gibi Başakşehir Pierre Webo'ya yapılan hareket ne kadar tepki çekti? İnsanlar nasıl tepkisini gösterdi? Ama düşünün ki bütün bir ülke, bütün bir Amerika bu şekilde siyahilere karşı bir tepki koyuyor. Çok ilginç yani Brown Milli Eğitim Bakanlığı davası ırkçılığa karşı mahkeme tarafından en önemli kararlar arasında yer alıyor. Bugün de yine yatmadan önce bir entelektüel yolculuğumuza katkı sağlayacak bilgi edindik beraber, birlikte. Ben de yeni şeyler öğrendim. İnşallah birlikte de öğrenmeye devam ederiz. Bildikçe çoğalırız. Daha önce de söylemiştim. Çok sevdiğim bir komedyen var, Hasan Can Kaya. O güldükçe çoğalıyoruz diyor. İnşallah biz de bildikçe çoğalırız. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.